Bir düşün, hararetli bir tartışmanın tam ortasındasın. Kalbin hızla çarpıyor, her kelime bir silah gibi, her cümle bir savaş. Karşı tarafı alt etmek için kelimelerini özenle seçiyorsun. Ama karşındaki kişi de aynısını yapıyor. İkiniz de dinlemiyorsunuz, sadece karşılık vermek için bekliyorsunuz. Ve sonra Nietzsche devreye giriyor. Bir taraf seçmiyor, ne söylemen gerektiğini de söylemiyor. Bunun yerine kulağına tedirgin edici bir şey fısıldıyor. Sen zaten kaybettin. Ne demek istiyor? Sen savaşıyorsun, kendini savunuyorsun, geri adım atmıyorsun. Bu nasıl bir yenilgi olabilir? Çünkü Nietzsche'ye göre böyle bir tartışmaya girdiğin anda gücünü zaten teslim etmiş oluyorsun. Asıl güç haklı çıkmaya çalışmaktan gelmez. Çok daha beklenmedik bir yerden gelir. Peki, bu gizli güç nedir? Ve neden bazen sessizlik kelimelerden daha güçlüdür? Gel, Nietzsche'nin felsefesine dalalım ve gerçek gücün ardındaki sessiz sırrı keşfedelim. Çoğu insan gücün tartışmaları kazanmak, başkalarını haksız çıkarmak ve konuşmaları domine etmek olduğunu düşünür. Ama Friedrich Nietzsche'nin bakış açısı tamamen farklıydı. Ona göre güç kelimelerde değil, kontroldeydi. Peki, insanlar neden tartışır? Hiç hararetli bir tartışmaya girdiğinde olayların nasıl hızla büyüdüğünü fark ettin mi? Ama hiç durup neden tartıştığını sorguladın mı? Nietzsche'ye göre çoğu tartışma gerçeği bulmak için değil, çok daha derin psikolojik ihtiyaçlar yüzünden yaşanır. Ego koruma. İnsanlar tartışır çünkü kimlikleri tehdit altındadır. Haksız olduklarını kabul etmek, kendilerinden bir parçayı kaybetmek gibi gelir ve zihin bunu her şekilde reddeder. Güç mücadelesi. Çoğu tartışma mantık veya gerçekler üzerine değil, kimin üstün olduğu üzerine kurulur. Son sözü kim söylüyor? Kim tartışmanın tonunu belirliyor? Kim diğerini pes ettiriyor? Sosyal onay. Bazı insanlar haklı olduklarına gerçekten inandıkları için değil, zeki, kendine güvenen veya güçlü görünmek için tartışırlar. Nietzsche'nin ünlü güç istenci kavramı çoğu zaman yanlış anlaşılır. Bu, kaba kuvvetle ilgili değildir. Gerçeklik üzerinde kendi iradeni uygulama yeteneğidir. Ve bu her zaman söz gerektirmez. Bazen en büyük güç hiç tepki vermemektir. İşte burada Übermensch yani üst insan devreye girer. Nietzsche'nin felsefesindeki ideal birey olan üst insan, sıradan insanlar gibi duygusal tepkiler vermez. Tartışmalara sadece kazanmak ya da bir şeyi ispatlamak için girmez. Bunun yerine ne zaman konuşacağını ve ne zaman sessiz kalacağını seçer. Çünkü güç konuşmaktan değil, tüm etkileşimi kontrol edebilmekten gelir.
Bir toplantıyı hayal et. İki kişi tartışıyor. Birisi yüksek sesle, agresif bir şekilde haklı çıkmaya çalışıyor. Diğeri ise sakin ve kendinden emin. Daha çok dinliyor, az ama öz konuşuyor. Duygusal tartışmalara çekilmiyor. Ama sonunda konuştuğunda söyledikleri öyle güçlü ve yerindeki tüm konuşmanın yönünü değiştiriyor. İşte asıl güç budur. Nietzsche'ye göre asıl kazanan kişi, duygusal tepkiler vermeyen ve kontrolü elinde tutan kişidir. Peki neden? Stratejik sessizlik neden tartışmaları kazanmaktan daha güçlüdür? Doğru kullanıldığında sessizlik bir zayıflık değil, psikolojik bir silahtır. Sessizlik, karşınızdaki kişinin daha fazla şey ortaya dökmesine neden olur. Onu belirsizlik içinde bırakır, kendi sözlerinden şüphe etmesine yol açar. Bir gerilim yaratır ve gerilim insanları rahatsız eder. Bu da size kontrol sağlar. Üst insan sadece tartışmalarda sessiz kalmaz, sessizliği bir araç olarak kullanır. Bazen bir duraklama, bazen bilinçli bir geri çekiliş, bazen de doğru zamanda verilen tek bir cevapla tartışmanın gidişatını tamamen değiştirir. İşte bu yüzden Nietzsche'nin güç anlayışı savaşmakla değil, savaşı daha başlamadan ustaca yönetmekle ilgilidir. Sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değildir, bir araçtır. Tarihin en büyük zihinleri bu silahı entelektüel savaşlarda, iş dünyasında ve hatta gerçek savaş meydanlarında kullanmıştır. Nietzsche'nin güç anlayışı, yüksek sesle tartışmak ya da münazaralar kazanmak değil, etkilemek, kontrol etmek ve stratejik bir şekilde geri durmayı bilmektir. Şimdi, bu ilkeyi en iyi şekilde uygulayan üç efsanevi figürü inceleyelim. Sokrates, Steve Jobs ve Miyamoto Musashi. Sokrates, geleneksel anlamda tartışmalara girmezdi. Bağırmaz, saldırmaz ya da düşüncelerini zorla kabul ettirmeye çalışmazdı. Bunun yerine bugün bile entelektüel tartışmalara yön veren güçlü bir teknik kullanırdı. Sokratik yöntem. Bu yöntem, insanları kendi çelişkilerini ortaya çıkarmaya zorlayan bir sorgulama tekniğiydi. Bir örnek düşünelim. Kendini Atina'nın en bilge adamı olarak gören bir politikacı var. Sokrates, ona doğrudan meydan okumak yerine basit bir soru sorar. Bilgelik nedir? Politikacı, zekasını kanıtlamak için uzun uzun açıklamalar yapmaya başlar. Ancak Sokrates'in her sorusuyla tanımı giderek zayıflar. Sonunda kendini bilge sanan adam aslında bilgelik kavramını bile tam olarak anlayamadığını fark eder.
Sokrates insanlara yanlış olduklarını söylemezdi. Onların bunu kendilerinin fark etmesini sağlardı. Çünkü şu gerçeği biliyordu. İnsanlar size doğrudan söylendiğinde bir fikri kabul etmezler. Ancak onu kendileri keşfederlerse benimserler. Bu sessiz gücün özüdür. Gereksiz tartışmalara girmek yerine insanların kendi kendilerini çelişkiye düşürmesini sağlamak. Sokrates sorularla kazandıysa Steve Jobs stratejik ikna ile kazandı. O tartışmalardan kaçmazdı ama her tartışmaya da girmezdi. Onun liderlik anlayışı gereksiz kavgalarla vakit kaybetmek değil, büyük resmi kontrol etmekti. Jobs'un basit ama güçlü bir ilkesi vardı. Önemli olmayan savaşlara enerji harcama. Ama gerçekten önemli olan bir şey varsa tüm gücünle savaş. Buna en iyi örneklerden biri iPhone tasarımı konusundaki mücadelesidir. Mühendisler fiziksel tuşlar istiyordu. Jobs ise tamamen dokunmatik bir ekran istiyordu. Eğer sıradan biri olsaydı doğrudan bir tartışmaya girerdi. Ama o farklı bir yol izledi. Mühendislerin itirazlarını dinledi, onların fikirlerini tartışmalarına izin verdi. Ancak süreç boyunca onları vizyonuna yönlendirdi. Sonunda mühendisler dokunmatik ekranın sadece mümkün değil, kaçınılmaz olduğunu kendileri fark ettiler. Jobs insanlara ne düşüneceklerini söylemedi. Onlara fikirlerini değiştirmeleri için bir yol açtı. İşte gerçek güç budur. Çoğu insan egosunu tatmin etmek için tartışır. Jobs ise insanları kazanmak için tartışırdı. Ve işin sırrı burada. Eğer sözlerin insanları harekete geçirmiyorsa sadece gürültü çıkarıyorsundur. Felsefeden ve iş dünyasından savaş meydanına geçelim. Miyamoto Musashi, savaş sanatlarında sessiz gücün en büyük ustalarından biriydi. Ve o, bir savaşın en iyi kazanılma yolunun hiç savaşmamaktan geçtiğini biliyordu. Musashi, altmıştan fazla düelloyu kazandı. Ama onun en büyük zaferleri sadece kılıç yeteneğiyle değil, psikolojik üstünlüğüyle geldi. Bunun en ünlü örneği Sasaki Kojiro ile yaptığı düellodur. Kojiro, inanılmaz hızlı bir kılıç ustasıydı. Ama Musashi onunla doğrudan savaşmadı. Bunun yerine bir zihin oyunu oynadı. Musashi, düelloya saatlerce geç gitti. Kojiro öfkeden deliye döndü. Bu öfke zihnini bulandırdı ve dikkatini dağıttı. Sonuç, Kojiro hata yaptı. Musashi ise bu hatayı fırsata çevirerek onu kolayca mağlup etti.
Eğer düşmanınız duygusalsa zaten zayıftır. Bu tam olarak Nietzsche'nin üstinsan felsefesiyle örtüşür. Gerçek güçlü insan tepkilere kapılmak yerine başkalarının tepkilerini yönetendir. Musashi, sessizlik, sabır ve psikolojik üstünlükle fiziksel gücü alt etti. Sokrates, Steve Jobs ve Musashi'nin ortak noktası neydi? Gereksiz tartışmalara girmediler. Tepki vermediler, durumu kontrol ettiler. Gerçek gücün kelimelerde değil, etkide yattığını biliyorlardı. Bir dahaki sefere tartışma dürtüsü hissettiğinde kendine şu soruyu sor. Duygusal mı tepki veriyorum, yoksa durumu kontrol eden kişi ben miyim? Çünkü gerçek güç sessizdir. Neden tartışırız? Neden kendimizi haklı çıkarmak zorunda hissederiz? Neden fikirlerimizi savunmak için savaşırız? Hatta tartışma hiçbir yere varmıyorken bile. Çoğu insan tartışmaların gerçeği bulmak için yapıldığını düşünür. Ama gerçekte tartışmalar güçle ilgilidir. Nietzsche'nin sessizliği bir güç olarak görmesinin nedeni, insanlara çatışmadan kaçınmalarını söylemek değildi. O şunu biliyordu. Kendi tepkisini kontrol eden tüm konuşmayı kontrol eder. Nietzsche'nin felsefesi sürekli sessiz kalmakla ilgili değil, ne zaman konuşacağını seçmekle ilgilidir. Kendinize şu soruları sorun. Şu an konuşuyor muyum? Yoksa kendimi mecbur mu hissediyorum? Duygusal bir tepki mi veriyorum? Yoksa kontrol bende mi? Bu tartışma gerçekten enerjime değer mi? Yoksa sadece egomu beslemeye mi çalışıyorum? Çünkü Nietzsche'ye göre gerçek güç kelimelerde değil, kelimelerden önceki sessizlikteydi. İnsanları konuşturmak yerine onları dinlemeye zorlayan o duraksamada. Ve işte bu, sizi gerçekten güçlü kılan sessizliğin sırrıdır. Hayal et. Bir sabah uyanıyorsun ve bir ses sana şunu söylüyor. Hayatın boyunca konuşmak için sadece yüz kelimen kaldı. O an her kelimenin kıymetini fark edersin. Rastgele tartışmalara girer miydin? Boşuna birilerini ikna etmeye mi çalışırdın? Yoksa kelimelerini bir savaşçının son kılıcını bilemesi gibi dikkatle mi seçerdin? İşte gerçek güç burada yatıyor. Nietzsche'nin fark ettiği ama çoğu insanın gözden kaçırdığı şey şuydu. Kelimeler para birimidir. Ne kadar savurganca harcarsan o kadar değersizleşirler. Bir tartışma sırasında kalbin hızla çarpıyor, aklına sayısız karşı argüman geliyor, kendini kanıtlamak için yanıp tutuşuyorsun. Ama dur. Derin bir nefes al. Kendine şu soruyu sor, gerçek güç kimde? Kendisini kanıtlamaya çalışan kişide mi? Yoksa sessizliğiyle karşı tarafı düşündüren kişide mi? Çünkü sessizlik, zayıflık değil, stratejidir, kontroldür. İnsanların kendilerini sorgulamasını sağlama sanatıdır. Şimdi bir meydan okuma.
Bir dahaki sefere tartışmaya girmek üzereyken hemen tepki verme. Önce gözlemle. Karşındaki kişi duygularını ele veriyor mu? Zayıf noktalarını açığa çıkarıyor mu? Kendini mi kanıtlamaya çalışıyor? Ve işte o an ne zaman konuşman gerektiğini, ne zaman susman gerektiğini bileceksin. Çünkü gerçek güç, kelimelerden önce gelen sessizliktedir.